Evet sevgili dostlar, 3 Eylül Pazar gününden arı sağımımızın ikinci etabı olan iç taraftaki sağım odamıza girdik. Şimdi sağımımız gerçekleşiyor. Arkadaşlarımız burada, ustalarımız. Vedat ustam kolay gelsin.
Eyvallah.
Nasıl gidiyor?
Şükür, çok şükür.
Nasıl durumlar, nasıl?
Durumlar güzel maşallah. Peteğimiz bu.
Evet, güzel. Aynen, üst tarafı yarıdan fazla sırlı, alt tarafta polenli.
Sırlamış.
Hani böyle şöyle kovanlar da var arkadaşlar. Bunlar artık haddinden fazla kararmış, eskimiş. Bunların balları arıya gitmesin diye bunların balını alacağız. Ondan sonra bunları arıya yalattıracağız. Bunları da sonradan eritme kazanımız var. Onların içinde geri dönüşüme, mum geri dönüşümü için kullanacağız. Durum böyle. Şimdi malzemeden biraz bahsedelim. Bu sıralama tezgahı nasıl? Vedat Ustam, kullanışlı mı? Yani başlangıç için güzel mi?
10 numara.
10 numara, güzel. İyi bak. Makinamız da yeni arkadaşlar. Öyle reklama da girmesin ama güzel. Elle manuel çevirmeli. 4 çerçeveli arkadaşlar. İdeali bence 4 çerçeveli. Üçler de güzel ama 4'ler ideal. Böyle sağım odamız bu şekilde. İnşaatımızda sağım yapıyor zaten. Orada diğer arılığımıza karşı da zaten arkadaşlar.
Şöyle buradan gel. Gel buradan çek gel.
Ha.
Sırrımı yaparken çek gel.
Gel. Sıra alırken şöyle. Oh, ustalık. Bu iş herhalde ustalık isteyen bir iş. Şöyle sırrını gösterelim. Şimdi bunu bazı arkadaşlarımız mesela sıcak kazanın içine mi bunları böyle ısıtıp yapanlar var. O zaman böyle daha güzel. Mesela komple kat kullanan ve ızgara kullanan arkadaşlar mesela ne yapıyor? Onlar bıçak kullanıyor değil mi ustam? Büyük bıçak kullanıyor. Onlarla tabii daha pratik oluyor. Daha şey oluyor. Daha seri oluyor. Sağımız bu şekilde. Burada boş çerçevelerimiz var arkadaşlar. Sağlam. Orada da sağım için gelen çerçevelerimiz var. Makinamız burada.
Şöyle. Şimdi arkadaşlar bu makinaların aslında eski makinalardan yeni makinaların şöyle bir farkı var. Şu muslukla arkadaşlar kazanın alt hizası arası çok dar arkadaşlar. Mesela eski tip makinalarda buradaki mesafe iki parmak falan daha fazla. Tabi bunu da ne yapmak gerekiyor? Bir 8-10 çerçeve sağdığınız zaman hemen mecburen tenekeye aktarmanız gerekiyor. Çünkü içinde artık alt seviyesine yaklaşıyor. O yüzden sağım yapılmaz hale geliyor. İçeride de biraz arılarımız var arkadaşlar. Şöyle tekleme tükleme giren. Bu arada bir yağmurumuz da yağdı. Bir 15 dakika kadar güzel bir sağanak yağmurumuz yağdı. Onun akabinde biz duvara grubun birini bitirmiştik. Dinlendik. İkinci gruba geçtik. Artık sağımımızın da sonuna yaklaşıyoruz. Şimdi Vedat Ustam bundan sonra buradan arıcı arkadaşlarımıza, dostlarımıza tavsiyelerde bulunalım. Naçizane böyle tecrübelerimiz dahilinde ne yapmak gerek bundan sonra arı için? Vedat Ustam, arı için diyorum ne yapmak gerek?
Bakımı yapacağım. Alt kısımların ballarını almayacaksın. Kış yiyeceği olacak.
Evet. Biz de zaten arkadaşlar buradaki gelen,
Balını alırsan kışa şerbet vermeye lüzum yok. Ama balını bırakırsan bu hayvan sağlıklı olur.
evet, beslemeye gerek yok.
Daha güzel olur.
Olağanüstü bir şey olursa da alt kısımları ellemeyin.
Alt kısımları ellemeyin.
Ali Ustam kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Sağımız nasıl? Makinayı da arkadaşlar tam hızımız bu olacak. İdeal. Bundan fazlası zaten peteğe zarar veriyor. Öyle. Ters düzeltmeyi unutmayalım. İki tarafında balını almak adına mecburen bu işlemi böyle uygulayacağız. Sağımımız bu şekilde. Nasıldı bu sezon, nasıldı Vedat Ustam sence? Böyle bize yardımcı oldun, sağ ol. Diğer arıcı abilerimize, arkadaşlarımıza yardımcı oldun sağım konusunda.
Elimizden geleni
Nasıldı? Sezon olarak nasıldı bizim Adana bölgesi için?
Ya bu sene verim çok güzel Adana bölgesinde.
Yani nasıl geçti? Evet.
Verimimiz iyi. Devamını isterik yani verimlerde.
Evet.
Bakarsanız bakmazsanız da ne kadar güzel bakarsanız, varro ilacını her şeyini yaparsanız verim alırsınız.
Evet.
Ya ben attım, bal yaparım diye olmaz. Bakımını yapacaksınız.
Evet.
Kışlık hayvanların balını ayırın arıcılar.
Evet.
Şerbetten iyidir. 2 teneke, 3 teneke ayırın içine verin, hayvanlarınız daha kuvvetlenir.
Yani bal ayıralım, balı sulandırıp mı verelim?
Sulandırırsanız daha güzel olur.
Aynen. Şekerli su vermektense şerbet.
Polen de katarsanız iyi olur.
Evet.
Ama yok ben her zaman alayım balını yiyeyim olmaz. Ama balını bırakacaksın hayvanın kışlık yiyeceğini.
Aldığının yerine mutlaka koyman gerekir. Evet. Arının daha doğrusu en büyük düşmanı varroa ama.
Tabii. O çok önemli. Bir insan elini ayağını yıkamasa iki gün kokar. Ne olur? Bit de düşer, her şey düşer. Bunlar da öyle.
Bundan sonra önümüzde bir 60 günlük süremiz var. Bizim Kasım başına kadar, Kasım ortalarına kadar Adana için. Yani şu an yumurta atan arının 21 gün kuluçka süresini düşünürsek arkasında 21 günde kovanda iç hizmet, ondan sonra 21 günde tarlacı, en az bir 3 kez arıya yavru attırmak lazım. Kış kadrosunu kurmak adına, doğru mu?
Tabii. Bundan sonra o ara ilacı atılmazsa olmaz. Yani sağlıklı olacak. Hayvanlara bakacaksın ki ne?
Tabii. Şimdi birinci aşaması, kışlatmanın birinci aşaması besin. Doğru mu?
Tabii.
Yeterli besin, arıya yeterli besin bırakacağız.
Tabii.
İkinci aşaması da varroa.
Evet. 3-4 sefer ilaç verdiniz mi var ilacı hayvan sağlıklı olur.
Hepimizin başımızın belası varroa. Her yerde, her yerde.
Bahara sağlıklı çıkar hayvan.
Evet.
Ama bunları da uygulamadığın takdirde hiçbir verim alınmaz.
Evet. Tabii. Arıya arkadaşlar ne kadar ilgilenirseniz, bakarsanız, analarınız genç olursa, özellikle arkadaşlar arıların, anaların genç olması arı için olmazsa olmaz.
Tabii.
Böyle Vedat Ustam da ağzının bal tutan da parmağını yalar deyimini yerine getirerek burada atasözü.
Olmazsa olmaz. Bal tutan da parmağını yalar. Tabii. Bu atasözü.
Şimdi bir daha Vedat Ustam şöyle bir şey var.
Evet.
Ali Ustamızı da şöyle bir daha bir şey yapalım şuradan. Şöyle göstermeye çalışacağım ama bal tutan parmağını yalar.
Tabii canım.
Şimdi şöyle bir söylenti var Vedat Ustam.
Gel ustam gel. Bak burayı da görün.
Orayı da mı görelim?
Gelin burayı da görün ki ne?
Hadi. Orayı da görelim. Şey yapmayalım ama.
Evet arkadaşlar, saf bal akıyor.
Evet. Bak bak şöyle arkadaşlar.
Evet buyurun. Leke yok, bir şey yok. Orijinal harbi bal.
Bak renginden, kıvamından arkadaşlar. Böyle.
Katkısız doğaldır. Bir çay kaşığı aldığın zaman yakar atar boğazı.
He. Yakan bal iyi midir?
Tabii. Donan bal her zaman hakiki baldır. Boğazını yakarsa çok iyidir. Arkadaşlar bu bal 5-6 aylık bal.
Aroması.
Yani bilen alır bunu.
Bunlar arkadaşlar zaten sağmadığımız kovanlar. Sağdığımız kovanlarda onları zaten ellemedik.
Bölme olanlar yani.
Bölme olanlar, güçlü oğullar var.
İlkbaharda yaptığımız bölmelerin balı bu.
Zaten çoğu bölmeyi de hiçbir şekilde ellemiyoruz. Onlara aksine sağım için kontrol ettiğimiz kovanlardan böyle yarım ballı olanlar varsa onları oraya takviye ediyoruz. Ki onların şeyi bozulmasın.
Yani baharın bölmelerin balı bu. Öteki ilk sağımın altlar ellenmedi, bal dolu.
Aynen.
O kışlık onların yiyeceği. Ama biz bu bölmelerden aldığımız.
Evet. Bunlar güçlü çıkan oğullarımız da var içinde tabi. Sadece bölmeler değil. Bizim burada biraz tabi bitki örtüsü de buna el verdiği için bölme yaptığımız arılar bile arkadaşlar Eylül ayında bu aylarda sağıma geliyor. Şimdi bir de şöyle bir deyim var Vedat Usta. Videomuzu da sonlandırmadan. Şimdi en güzel balın bu bal olduğunu söylüyor arkadaşlar. Sır balı.
En güzel bal sırım balıdır.
Sır balı.
Evet. Çünkü her kovanın ayrı ayrı balı olur. Gider ayçiçeğin olur, pamuğun olur, gider bir narenciyenin olur. Her şeyde değişir. Ama bu sırım balında sırım yaptığın zaman süzdüğünde çıkan bal çeşit çeşit bal oluyor.
Evet. Evet.
Ama 10 numarada bunun balı değerli.
Aynen.
Evet. Ha bu bal kötü mü? Yok.
Yok.
Niye? Ondan gelen ayrı bir hayvan başka bir ağaca konuyor, çiçek getiriyor.
Evet.
Yani sırım balı her zaman güzeldir.
Her zaman güzeldir.
Evet.
Eyvallah Vedat Usta. Tüm arıcı arkadaşlara bereketli sezonlar diliyorum. Tekrar üstüne basalım. Birinci aşama arkadaşlar yeterli stok. İkinci aşama varroa ile mücadele. Bunların ikisini arkadaşlar aman aman ihmal etmeyelim. Allah'a emanet olun. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Tüm arıcı arkadaşlara kolay gelsin, bereketli sezonlar olsun.